Sana yeni bir vazife daha vermek isterim Yunus. Düşündüm, taşındım. Bu vazifeyi dergahta yapabilecek bir tek sensin. Bundan sonra sen ben bilmem zikri çek. Kim ki bir şey sorar ise ben bilmem de. Kim ki her ne konuda olursa olsun fikrini söylemeni ister ise ben bilmem de dilinden düşürme. Nasıl ki müride zikir vaciptir, bundan sonra sana da ben bilmem zikri vacip olmuştur.
Gecen hayrola Yunus Efendi.
Senin de Kasım Efendi.
Müsaade var mıdır?
Buyur hele.
İyi oldun ya şükür. Dervişanın yüzü güler. Merak da ederler bir yandan. Tabiidir de. Ben de bir varayım, yatmadı ise bir halini hatırını sorayım dedim. Hele Yunus Efendi kendisine düşünür. Öyle ya. Biz ne desek tahmin olur. Var mıdır vaktin? Uygun mudur bir iki kelam etsek?
Ben bilmem.